Merhaba arkadaşlar, sayı sekansı videolarıyla tekrar karşınızdayım. Birkaç tane daha sayı sekansı videosu sormuştunuz. Ee, onların daha doğrusu sayı sekanslarını sormuştunuz. Onlarla alakalı tekrar bir araştırma içinde bulundum ve e, sizin için bu videoyu çekmeye karar verdim. Ee, birinci olarak arkadaşlar şunu çok sormuşsunuz. Ev alma. Bunun için hangi sekansı okumamız gerekiyor demişsiniz. Ben ilk önce sayı sekanslarıyla alakalı şöyle genel bir bilgi vereyim. Nasıl daha yoğun bir etki alabilirsiniz diye. Ben suyun enerjisine çok güveniyorum ve bu da kanıtlanmış, biliyorsunuz ki suyun üzerine olumlu bir dilekte, niyette bulunduğunuz zaman geri dönüşü çok hızlı oluyor. O yüzden verdiğim bütün sekansları yirmi bir gün boyunca sabahları suyunuzla okuyun. Sayısı fark etmez, yani üç kere de tekrar edebilirsiniz, on kere de, yirmi bir kere de. Bence üç kereyle başlayın. Bir on gün boyunca ya da yirmi bir gün boyunca bunu devam ettirin. Güzel sonuçlar alacağınıza eminim. Çünkü ben daha önceden aldım. Sizin de almanız için neler mümkün diye soruyorum. Ev alma sekansını söylüyorum. dört, bir, şöyle yakınlaştırayım. dokuz, dört, sekiz, bir, yedi, sekiz, sekiz, bir. Nasıl okuyoruz arkadaşlar? Hemen söylüyorum. dört, bir, dokuz, dört, sekiz, bir, yedi, sekiz, sekiz, bir. Sabah kalktınız, suyunuzun içine bunu okudunuz ve gününüze devam ettiniz. Enerjiyi serbest bırakmanız da önemli. Sıkı sıkıya yapışırsanız bir şeyin gelmesi daha da uzar size. Kilo vermek için tekrar sormuşsunuz arkadaşlar. Onu tekrardan paylaşıyorum sizinle. Evet. dört, sekiz, bir, iki, dört, bir, iki. Şu aradaki boşluklarda bir nefes alıyoruz. dört, sekiz. Nefesimizi aldık. bir, iki. Tekrar verdik, aldık. Sonra dört, bir, iki. Bunu gün içinde bileğinize yazabilirsiniz. Eğer kilo problemi yaşıyorsanız bu sekansı size önerebilirim. Peki bir diğer çok sorulan sorulardan biri de işe girmek. Arkadaşlar bunun için birkaç tane sekans var. Ve şöyle bir şey öneriyorlar bunda. Yazayım ilk önce. Şu alta mı yazsam? dokuz, bir, sekiz.
dört, yedi, bir, üç, bir, sekiz, dokuz, dört, yirmi bir. Devam ediyor, sekansımız bitmedi. Bunu okuduk ya, üstüne okuyoruz. sekiz, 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 sekiz. Sonra bir daha okuyoruz. yedi, yedi, yedi ve en son sekiz diyoruz. Arkadaşlar bu sekans biraz uzun, işe girme sekansı. Bunu şöyle bir not alalım. yirmi bir gün boyunca on defa suya oku ve aktif deyin sonunda. Bu sekansı arkadaşlar bu şekilde yapın. Allah'ın izniyle yirmi bir gün sonunda güzel bir iş kapısı açılır size. Peki arkadaşlar, blokaj kaldırmak için söylemiştim ama tekrardan paylaşmak istiyorum. Çünkü hayatımızdaki e, olumsuz giden her şeyin bir sebebi var. Belki de hayatınızda istemeden de olsa bir cümlenizle blokaj oluşturmuş olabilirsiniz. Bununla alakalı sekansımız dokuz, bir, altı, sekiz, sekiz. Hayatımızdaki bütün negatiflikleri, blokajları kaldırmak için bu sekansı okuyoruz. Peki araba almak isteyenler hangi sekansı söylemeli? Bir kere arkadaşlar hangi arabayı istediğinize bir karar verin. Onu kafanızda bir imgeleyin. Ee, de, gerekirse telefonunuzun ekran fotoğrafına koyun, bilgisayarınızın ekran fotoğrafına koyun. Çıkarttırın, yatağınızın başına asın. Bu sizin yani artık benimmiş gibi hissedin. Her sabah imgeleyin bunu. Ve sonrasında şu sekansı söyleyin. dört, yedi, bir, sekiz, iki, sekiz, dört, dokuz, dokuz, beş, bir. Arkadaşlar bunları yapın. Ekstradan daha önceden size bahsetmiştim. Mantralar yazabilirsiniz. Mantra sizin zihninizi daha da toparlayacak. Ee, hocanın adını unuttum. Bir doktor hoca önermişti bunu. Ee, onun adını da hatırlarsam söylerim size bir dahaki videoda. Yine e, nasıl, ne tarz videolar istiyorsanız onunla devam ettireceğim. Bu arada arkadaşlar size frekans videoları hazırlayacağım. Frekansla uyumlanırsanız emin olun istediğiniz her şeyi çok daha rahat bir şekilde çekebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada e, beni izleyen kişilere bakıyorum. Genelde abonem olmayan insanlar daha çok izliyor. Lütfen buraya kadar geldiyseniz bir abone olup like atıp <laughs> beğeni atarsanız, yorum yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.